Arkadaşlar yine ben bugün sizinle beraber Kar Küresiyle Kar Tanesini değerlendiriyoruz. Yani arkadaşlar şöyle, ben aslında bunu sizinle beraber okuma saatini çekecektim. Ama tahmin edin ne oldu? Tahmin edin. Ee, bazı şeyler yüzünden sinir krizi geçirdiğim için bu, e, çekemedim öyle bir şey. Çünkü video çok saçma, sinirden ölmüşüm resmen. Zaten bunun yarısında falan videoyu bir daha çekmedim sinirden yani. O yüzden ben de bari bu kitapları bir şey yapayım diye düşündüm. Ve biraz bilgilendirmek istiyorum bu kitapları. Öyleyse başlayalım. Arkadaşlar Kar Küresi ile Kar Tanesi Beyza Alkoç'un. Beyza Alkoç'u çok seviyorum. En sevdiğim kitabı ise Kar Muhafızı. Enkaz Altındakileri de sevdim. Çıkmasını bekliyorum. Neyse. İkincisini. Şimdi bu kitap çoğu kişinin Beyza Alkoç'un en sevdiğim kitabı diye anlatılıyor ama ben de başta sevdim. Olay örgüsü çok güzel. Beyza Alkoç'un dilini bile söylemek istemiyorum yani, aşırı iyi. Ama ya şu an bakmak bile istemiyorum ama herhalde onuncu bölümde bir bakayım. Evet, onuncu bölümde e, biz bir şey öğreniyoruz ve bu kesinlikle normal bir şey değil. E, tamam, şimdi çoğu insan, ay spoilersız ben bunu nasıl anlatacağım? <laughs> Çoğu insan e, bu sahneleri seviyor olabilir ama benim tarzım biraz farklı. E, tarz olarak kendime benzettiğim kişi de bir YouTuber. E, şimdi vereceğim tepkiler biraz ona benzediği için uyarı yapayım öyleyse baştan. Adaura Yağmur, yani Yağmur ablayı çok seviyorum. Çok büyük videolarını izliyorum. Yakında Varislerin oyununu da alacağım. Ee, biraz onun tepkilerine benziyor. Yanlış olmasın, onu kopyalama gibi derdim yok. Ben bu kitabı uyarmak istiyorum. Artık yeter. Her yerde karşıma çıkıyor. Uyarı yapmak istiyorum. Konuşmak istiyorum. Ve e, Yağmur ablaya çok benzediği için de zaten onu seviyorum. Yani kitap konusunda biraz aynı fikirdeyim. Neyse. Öğrendiğimiz o kısımda e, benim hatlar koptu. Bu normal bir şey değil arkadaşlar. Yani o kısımda olan şey normal bir şey değil. Normal hayatta eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız bunun normal bir şey olmadığını bilmeniz gerekiyor. Yani nasıl desem, sinirden öldüm ben o kısımda. Zaten videoda da böyle vuruyorum kendimi artık çünkü sinirden öldüm. Zaten bunu da bir hafta sonra okudum.
Ya sonunda bence Merih'in ölmesi gerekiyordu. Olay örgüsü çok güzeldi ama o Merih'in davranışı, toksikliği olmasaydı bence çok mükemmel bir seriydi. Ee, Benim en sevdiğim seri olabilirdi. Ama Merih'in o toksik davranışları beni benden aldı. Yani baş ana, baş erkek karakterimiz. Yani orada bir gerçek öğreniyoruz ve ben bir daha kitaba aynı gözle bakamadım. Çünkü gerçekten çok kötü bir şey. Açıkçası ben o tarz şeyleri sevmiyorum. Sevenlere saygım sonsuz ama ben hiç sevmiyorum. Bir de şöyle, bu kitabı uzatmasına çok gerek yoktu açıkçası. Yani bir yüz sayfa falan ekleseymiş. Yani ekleseymiş olurmuş yani. Hadi elli sayfa eklese de olur. Hadi uzatmak istesin. yüz sayfada bu kitabın bayağı sonlarına kadar çeviriyoruz da çeviriyoruz anam, çeviriyoruz da çeviriyoruz. Sonra ne oluyor? Sonra sonlarına doğru macera oluyor ve sonu kötü bitiyor. Arkadaşlar bu kitabın sonu kötü bitiyor. Ay sinirden öldüm. Bu kitabın sonu kötü bitiyor ve ben bunu sınav haftası okumuştum. Dedim ki <laughs> yani çok kötüydü. Yani kötüydü derken Beyza Koç'u çok seviyorum ama o Merih'in davranışları beni benden aldı. Bence kitabı bölmüş yani. Siz Kar Küresi'yle Kar Tanesi'ni seviyor musunuz? Belki editleyip korarım da Kar Küresi'yle Kar Tanesi'ni. Hani bilemiyorum. Çok şey yani. Çok delirmişim yani, tepkilerimi bir görseniz kafaya vuracağım yani biraz zorlarsam. Ben bu kitaplar hakkında kendi düşüncelerimi söylemek istedim. E, açıkçası video burada bitti ama e, neye sinirlendiğimi öğrenmek isteyenler bir yirmi saniye daha beklesin, spoilerlı olacak o kısım. He, gittiler mi spoiler'ı duymak istemeyenler? Öyleyse arkadaşlar onuncu da Merih'in aslında e, Eylül, ana kız karakterimizi çok sevmiştim. Eylül'ü sürekli takip ettiğini öğreniyoruz. Evin bahçe, evinde bir, yani balkondan bile balkona çıkıyor kız, onu bile izliyor ve şahsen örtülü olmamla alakasız bu. Ben yani camdan bir baktığımda kimsenin beni görmesini istemem. Evim özel alanım yani. Kimsenin ben istemedikçe takip etmesini istemem. Sapık gibi takip ediyor. Her şeyini biliyor. Acayip sapık bir davranış bu arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle acayip sapıkça. Kitabın sonunda da Eylül yani ölüyor. Bence Mary'nin ölmesi gerekiyordu. Mary ölse oh be diyecektim ama Eylül ölüyor. Eylül gerçekten Beyza Koç'un en sevdiğim kız karakter yazışından bir tanesiydi ve Gerçekten çok kötüydü. Onun dışında yan karakterler çok iyi. Bir Murathan diye bir çocuk var. Ona o yüzden olmuştum. O da gidiyor sonradan zaten. Ama gerçekten ama gerçekten böyle bir şey normal bir şey değil arkadaşlar. Birinin sizi sürekli kıskanması, takip etmesi iyi bir şey değil. Bana biri bunu söylese herhalde direkt ama direkt orada döverim. Polis molis çağırırım, olayı olaya katarım. Çünkü gerçekten bu e, takıntılı davranışlar biraz normalleştiriyor. Beyza Koç'a sorun yok ama ben bunu hiç doğru bir şey olarak görmüyorum kendi açımdan. Ve okuyacak olanları da buna dikkat ederek okumasını istiyorum açıkçası. Öyleyse videonun gerçek kapanışınıza kapış, kapa, kapatışına geçebiliriz. Öyleyse hepinizi çok seviyorum. Eğer ım, maratonu yani çektim. Düzgün bir editleme yapabilirsem, çünkü sinir krizinden öldüğüm kısımlar var. Düzgün bir edit yapabilirsem e, yüklerim zaten. Ha, bu arada bir şey diyeceğim. Kar Muhafızı'nın ben yine çekmişim e, okuma saati şeklinde ama e, onu yüklemeyi unutmuşum. O da gelecek yakında. Öyleyse hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.